Hadi bakalım. Bu arada eksi yavaş modu kapatsana. Spamlayacaklar zaten. Güzel. Güzel. Güzel ama biraz yaşça büyük. Çok güzel bir yüz. İnanılmaz güzel bir yüz. Yüze bak ya. Beğenmedim. Güzel. Yani fena değil. Ya ben mesela yok, pek benim beğendiğim tarzda bir kadın değil. Sizce? Kötü değil mi? Bence çok güzel değil ya. Yani yüz hatları düzgün tamam ama çok güzel değil. Bunu da beğenmedim. Ya dediğim gibi beğenmedim diyorum ama çok güzel değil anlamında söylüyorum. Çok gizemli bakıyor. Çok böyle yaşam dolu bakıyor. Çekici bir kadın bence. Sizce? Yani no no no. Çekici. Çekici. Doğru bu arada. Bakın mesela hatları çok güzel. Ama yine de ben mesela kadınlarda neye çok güzel diyorum biliyor musunuz? Çekicilik. Yani güzellik mesela soft güzellik beni çok şey yapmıyor. Ama çekici olunca çok güzel oluyor.
Mesela bu daha çekici. Hepsinin suratları bu arada kediye çalıyor, farkında mısınız? Ama ben genel olarak Kore, Japon ve Çinlileri pek beğenmiyorum tip olarak. Hala böyle wow dediğim yok. Yani mesela şu bir güzelliktir abi. Şu bir güzelliktir yani. Değil mi? Değil mi? Bu çok güzel. Yani maşallah. Maşallah. Bu çok güzel. Taş gibi. Evet. <laughs> Kusursuz bence bu. Çok güzel. Değişik. Çok güzel bulduklarımı durduracağım. Edgar Allan Poe. Evet, anlamadım. Selena Gomez. Selena Gomez çok tatlı bir kadın bence. No. Çekici. Çekici. Yani lütfen şu yüz yani çok güzel. Gerçekten çok güzel. Maşallah. <laughs> Çok çok güzel. No. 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 Tatlı. Bu kızı çok tatlı buluyorum.
Bilmiyorum, güzel mi sizce? Ben çok beğenemiyorum galiba. Benim gözüme mi hitap etmiyor bilmiyorum ki. Değil mi? Çok güzel değil bence. Natalie Portman çok güzel bir kadın. Portman çok güzel bir kadın. Gerçekten çok güzel bir kadın. Kadın bir de çekici yani. Yani böyle ama şey karakteristik bir çekiciliği var. Çok çok güzel. Ama ben beğenmiyorum beğenmiyorum diyorum da farkındaysanız çoğu öyle seçilmiş yani. Demek ki dünya beğeniyor. <clears throat> Tatlı. No. Felaket. Felaket. Margot benim yani bilmiyorum, bayılıyorum kadına ya. Gerçekten. Bayılıyorum. Bir kadında böyle bir şey demeyeceğim tabii ki, çok sınırlandırılmış olurum ama çok yakışıyor yani her şey kadına. Maşallah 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 maşallah. <gasps> Aman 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 aman. Aman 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 aman. Çok güzel. Çöp mü? Bence çok güzel. Aa, siz beğenmediniz. Nope. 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 Ya hayır ya. Güzel. Bu zaten manken aynen. No.
Eh yani. Bu da fena değil. Bu kız çok tarz duruyor. Fotoğraf bile çok tarz. Ben Tyler'ı çok beğeniyorum bu arada, Taylor. Siz beğeniyor musunuz? Ve genelde insanlar karşılarına şey falan diyorlar. Ay ne kadar iğrenç falan diyorlar böyle. Ben çok beğeniyorum. Vallahi çok beğenemiyorum ya. Yani güzel ama öyle wow falan filan denecek kadar değil bence. Güzel mi sizce? Ben sizi anlamadım ya. Oy moy falan yazıyorsunuz. Çok garip. Sizin için galiba sarışın olmalı falan böyle. Onu beğeniyorsunuz.
I guess you're back. Are you gonna tell
Ya mesela şu bence çok güzel. Bilmiyorum sizin şeyiniz nedir ama bence çok güzel. Biraz botokslu duruyor ama çok güzel.
me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain.
Emilia Clarke yani o
'Cause I know you're on the run.
tatlı. Gülüşü falan çok tatlı.
I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave. 'Cause you are the only one. 'Cause you are the only one.
Ama burada kızın yüzünü göremedik.
Only one. 'Cause you are the only one.
Yani. No. Ensar 1000 bits daha göndermiş. Ensar, çok teşekkür ederim. Yine geldi. <laughs> Çok teşekkür ediyorum Ensar. Şu an çok fazla bölersem bana söverler. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. <laughs> Çok çok sağ ol. İyi ki geldin. Daha ben böyle ya çok şaşırdıklarımı zaten görüyorsunuz da bunlara mesela çok şaşırmıyorum. Güzeller. Yine hep söyleyeceğim, hakkını yemeyeyim kimsenin ama yani daha mesela bu ablamız güzel. Çok güzel bence. Herhalde ben böyle kumral mavi gözlü falan beğeniyorum galiba. Çok güzel çünkü. <laughs> Değil mi? Aynen.
There will always be a place for you by my side, day or night. You know that it's killing me. Why do you always leave? It's not right. We don't fight, but I know what you've been through.
Arada minik droplanıyoruz. Bence bu kız gözünü açsa da çok güzeldir. Hatları çok güzel. Çok çok güzel. Merak ettim, durun bir dakika ona bakacağım. Sonia Ammar. Aboli! Aboli, aboli, aboli. Burada çok güzel çıkmamış ama. Çok güzel. Küçükmüş ama. Ama çok güzelmiş değil mi? Yaşça küçük olması dışında pek şeyi yok. Belki büyümüştür gerçi. Çok güzel kız ya. Çok güzel kız.
I'll take the pleasure and the pain,
Bu da tatlıymış.
'cause I know you're on the run.
Bu arada evet, hepsine maşallah diyelim de.
Pain, your secrets to my grave, 'cause you are the only one.
Hande de güzel.
Sizce nasıl? <laughs> Çok zıt aslında. Kimisi kötü diyor, kimisi oy falan filan yazıyor. Ama evet, mesela bu da biraz estetik gibi duruyor. Bilemedim. Anonim biri 500 bits göndermiş. Anonim, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol desteğin için. Çok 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 teşekkürler. Evet, gerçek değilmiş gibi.
I'll take pleasure in the pain, sorrows in your brain, 'cause I know you're on the run.
İlginç bir tip.
I'll take pleasure in the pain, your secrets to my grave, 'cause you were the only one.
Hadi bakalım, son 20'ye geldik bu arada. Güzel. Gözleri kocaman. Kocaman göz çok beğenirim. Çok beğenmedim Anna'yı. Laura'nı da çok beğenmedim. Çok güzel. Çok çok güzel. Naomi. Güzel. Güzel. Ya Ensar, Ensar dur Ensar ya. Ensar neler yapıyorsun Ensar? Ensar 5 kişiye daha abonelik hediye etmiş arkadaşlar. Çok teşekkürler Ensar. Çok sağ ol.
Ensar neler yapıyorsun Ensar? Bundan banlanmam ya. Niye banlanayım? Çok teşekkür ederim. Bana sürekli... Efendim Ekse. Bundan banlanır mıyım? Banlanmam ya. Yok artık. Abartmasın kimse. Ensar çok teşekkür ediyorum tekrardan. <laughs> Ya chat ya saçmalamayın ya. Şurada bir teşekkür edemedik. Annem odaya girince yayın olur gibi. Ay sorry. Sorry. <laughs> Teşekkür ediyorum tekrardan çok. Ensar bize videoyu nerede durdurttun Ensar? Güzel. Hadi son 7. Güzelmiş. Bu kim? Bu kızın küçüklüğünü hatırlıyorum ben. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Aa, bu da çok güzelmiş. Birincisi. Barbara gelsin. Ha bak bu da güzelmiş ama. Bu da çok güzelmiş. Çok güzelmiş ya. Çok güzelmiş. Kalın kaş da çok beğeniyorum ben. Ama sanki Barbaracığım nerede ya? Biraz Barbaracığıma ayıp mı olmuş?